İmam-ı Şafii Hazretleri bir sabah namazından sonra evine doğru derin bir tefekkür içinde yürürken yanına yaklaşan biri, "Efendim, sizi derin düşünce içinde görüyorum. Bir sıkıntınız mı var yoksa?" diye sorar. Hazreti İmam, her sabah benden istenenleri düşünüyorum da onun için dalgın yürüyorum diye cevap verir. Adam merak eder. Her sabah sizden istenenler nedir ki? Neleri düşünüyorsunuz böyle derinden? İmam Hazretleri, her sabah yeni bir güne başlarken benden şu 8 şeyin istendiğini düşünüyorum. Nedir bu 8 şey diye sorar adam. Allah benden farzlarını istiyor. Peygamber Efendimiz benden sünnetlerini istiyor. Aile ve çocuklarım benden helal nafakalarını istiyor. İmanım ve aklım benden Rabbimin emirlerine uymamı istiyor. Nefsim ve şeytanım da benden kendilerine uymamı istiyor. Her an amelimi yazan melekler de her zaman sevap yazdırmamı istiyor. Her doğan güneş bir gün daha yaşlandığımı hatırlamamı istiyor. Her sabah Azrail de bir gün daha ölüme yaklaştığımı düşünmemi istiyor. İşte her sabah bu istekleri düşünerek yürüyorum bu yollarda. Dalgın görünüşümün sebebi bu isteklerdir diye cevap verir. Sorunun sahibi, ya imam, bunlar sadece sana mı soruluyor? Yoksa bana da soruluyor mu bu sorular her sabah? Hazreti İmam tebessüm ederek cevap verir. Ben kendime her sabah bu soruların sorulduğunu tespit ettim. Belki sana da soruluyordur bu sorular. İstersen kafanı gereksiz konulardan arındır da bir düşün bakalım, bu sorular sana da soruluyor mu? Adam bir an düşünceye dalar ve çok geçmeden başını sallar. Evet ya imam, bu sorular sadece sana değil, bana da, hatta her sabah günlük hayatına başlayan herkese sorulan sorular. Bu önemli soruların her sabah bana da sorulduğunu düşündürdüğün için size teşekkür ederim. Meğer biz ne kadar gaflet içinde yürüyormuşuz, yolumuzda da haberimiz yokmuş.